Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Murat abicim, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Hanzade Hanım'a mı döneyim? Batuhan'ın.
Hanzade Hanım'a dönün çünkü Hanzade Hanım ladies first'tür.
Nasıl ladies first abi? Sen first oldun zaten, second oldu Hanzade yani.
Hayır, şimdi reklamdan sonra first.
Yani reklamdan sonra
Reklam
Reklamdan sonra
first.
önce ben first.
Tamam.
Reklam sonrası Hanzade Hanım first.
Sonra tabii. İhsan?
O double.
Double mı?
<laughs> Double mı?
<laughs> Buyurun efendim, evet.
Murat abicim olsun, bu da güzel bir jesti. Ee, şimdi Batuhan'ın isyanlarına geliyorum. Haklı olduğu ve haksız olduğu. Şöyle, e, Batuhan'la Furkan'ın bir arkadaşlığı varmış ve işte vardı zaten bizim de bildiğimiz ama Furkan da bunu reddetmiyor zaten. Arkadaşlık konusundaki alınmasını anlıyorum diyorsa o zaman Batuhan da alınmakta haklıdır. Yani şimdi iki arkadaşın arasında bir olay olduğu zaman bir taraf bir tarafı aslında hani Batuhan da haklı arkadaşlığımıza baktığında diyorsa, sonuçta Yaman'ı da arkadaşlıktan ötürü koruduğunu düşündüğümüz bir Furkan var. Daha öncesinde Yaman'ı yazmam diyen bir Furkan yoktu. Furkan Yaman'ı yazabilme potansiyeli olan bir yarışmacı, bunu biliyoruz. Ama ona rağmen Batuhan'ı seçmeyip Yaman'ı seçtiği zaman korumak adına Batuhan'ın buna bozulma hakkı var mıdır? Bence vardır. Beni niye yazdın sorgusuz suali veya e, sorguya çekme hakkı yoktur ama bozulduğunu dile getirmek bence çok absürt bir durum değil. Aynı şekilde Yasin de bize yazarken ne dedi? Az önce sen hatta değindin. İkisi de arkadaşım olduğu için boş oy atıyorum. Şimdi Batuhan da aptal değil. Yani sen Yasin ikisi de arkadaşın olduğunu sen de bak iki taraftan da dinlemeden ben böyle konularda yorum yapmıyorum. Daha önce yarışmacılar geldi, biz çok yakındık ee, ama bana bunu bunu yaptı dedi. Şimdi biz diğer taraftan o yakınlığı duymamış oluyoruz. Duyma şansımız olmuyorsa yüzde yüz yorum yapamıyorum. Ama bu hikayede Batuhan'ın bizim arkadaşlığımız vardı dediği kişilerin de karşılıklı evet arkadaşlığımız var demeçlerini duyuyoruz. Dolayısıyla Yasin de ikisi de arkadaşım olduğu için Ogeday yazıyorum dediğinde kimseyi kandıramamış oluyor bu durumda. Batuhan da kandıramamış oluyor. İkisi de arkadaşım, o yüzden boş oy atıyorum. E Yasin'cim senin boş oyun zaten Batuhan'ı potaya sürüklüyor. Sen de biliyorsun bunu. Hatta sen dengeli bile yaptırsan, yani eş bile çıkarsan kaptan olduğu için Batuhan e, seçse düelloya gidecek. Hani bir tık daha belki adaletli olabilirdi. Dolayısıyla Batuhan benim arkadaşlarım, herkesten hesap sormuyor. O kısımda ayrılıyorum. Herkesi çekip burada üç saattir hepimize beni niye yazdınız diye hesabı soruyor. Ee, şeylerine, yorumlarına katılmıyorum. Çünkü Batuhan'ın sanmıyorum. Ne diyor zaten? Poyraz beni yazsın. Zaten sabaha kadar gidene kadar da yazar. O da bunun farkında. Gidip de Poyraz beni niye yazdı? Poyraz insanları gruplaştırmış da demiyor. Ona da bir suçlaması yok. Ya da Aysu ve Yağmur'a da gidip sorduğunu düşünmüyorum. Yani burada <clears throat> üç isimden bahsediyor. İkisinde bir arkadaşlık davası var. Biz iki taraftan da bunu dinliyoruz. Batuhan'ı böyle beni niye yazdın diye ağlayan bir e, şeye sürüklediler. Ama Batuhan bence biraz dürüst açıkladığı için, yani Hakan'ın da mesela o dürüstlüklere hoşuma gidiyor. İnsan kırıldığını da açıklıyorsa bu da güzel bir şeydir yani. Ben bu, bu sebepten kırıldım.
Özellikle erkeklerde bunları telaffuz etmek çok da kolay değil. O yüzden ben hep böyle açık sözlükleri takdir ederim. Ha, Ogeday konusuna gelince şimdi az önce İhsan'la konuşuyorduk. Ogeday'ın oyun e, takımı bırakması e, dolayısıyla dokunulmazlık kaybettik. Hani en azından gelip bir özür beklerdim dedi. Ama bakıyoruz Ogeday'ın evet ama Ogeday'ın olmadığı maçta zaten Hakan potaya girdi, Batuhan değil.
İlk oyundan bahsediyor herhalde. Ama ilk kaybettiklerinden bahsediyor.
Hani evet hani eğer e, Hakan girmezdi belki kazanırdık.
İşte o Hakan girmezdi ben girerdim diyor.
Belki sonra bir tane kaybederdik. O zaman Hakan girerdi anlamında mı söylüyor?
O, o ben ben öyle anladım.
Ya o biraz fazla dolaylı geldi bana. Hani orada e, bu arada Ogeday da evet anlayabiliyorum ne demek istediğini dedi. Hani Ogeday'a kırgınlığını çok mantıklı bulmadım. E, çünkü Ogeday'ı da şurada haklı buluyorum. Ogeday diğer yarışmacılar gibi işte Nagihan gibi, Mustafa Kemal gibi, Hakan gibi, Aleyna gibi küsüp oyundan çıkıp ondan sonra geri gelmek üzere o an bir protestoya girmedi. Bunu Acun Bey'den de dinledik, Ogeday'dan da dinledik. Ogeday yarışmayı bıraktı. Hani Ogeday da diyor ki ben o an çıkarken bundan sonra takım kaybeder mi, kazanır mı, Hakan mı girer, Batuhan mı girer, bu düşünceler yoktu. Ogeday Acun Bey'le karşılıklı konuşma raddesine gelip hatta konuşmanın sonuna gelene kadar Acun Bey'in ne dedi? Ağız, e, ağzından çıkanlarda duyduk ki açtığım bütün kapıları kapattı dedi. Yani Acun Bey'le olan diyaloğunun sonuna gelene kadar bile Ogeday kafasında yarışmayı bitirmişti.
Acun abim dedi açtım bütün kapıları kapattı diye.
Evet. Yani Ogeday'la hatta ilk başta e, mavi takım zannetti ki tamam Ogeday gitti. Çünkü konuşmaya şöyle girdi. Ogeday'la bir konuşma yaptık ve ne yazık ki Ogeday açtığım bütün kapıları kapattı. Ama en sonunda ikisinden de dinlediğimiz paralel şeylerde tahminim şöyle bir diyalog geçiyor. Ogeday en son Acun Bey'e bir soru soruyor. Bütün kapıları kapatmış Ogeday. Ve Acun Bey orada sessiz kalıyor. Yani mesela benim kafamdan şu geçti. Abi bana kırgın değilsin değil mi? Ya sallıyorum, bu tamamen benim tahminim ama hani konuşmanın sonunda Ogeday'ın sorduğu bir soruya Acun Bey'in sessiz kalması Ogeday'ı uyandırıyor ve Ogeday'ı e, yani pes etmekten caydırıyor diyelim. Yani yarışmayı bırakmaktan vazgeçtiğim an diyor Ogeday, o Acun abinin sessizliğiydi diyor. Belki de gerçekten ben e, bu prodüksiyon
Ya oraya kadar oraya kadar niye uyanmamış?
uyanmamı değil kafasında bitirmiş. Yani e,
Ha, uyandığı an Acun abinin sessizliğiydi dedin ya, o yüzden hani hani
öyle
Surat ifadesi.
sessiz.
anlattılar.
Acun abinin surat ifadesiydi.
Suret, yani hiçbir yorum yapmamış. Acun Bey kal ya da git dememiş ya da sana kırgınım ya da sana kızgınım dememiş.
Yani bana garip gelen şey şu. Bu kadar çok kafasında bırakmayı ve bütün kapıları kapatıp e, bırakmayı planlamış bir adam. Her şey kafasında okey ve bitiriyor. Ama Acun abi orada sessiz kaldı diye dönüyor ve tamam o zaman bir dakika benim geri dönmem lazım diyor.
Acun Bey'e verdiği değerden. Ben bu adamı kırmamalıyım dedi belki. Gerçekten Acun Bey'in kalbinin kırık olduğunu belki bir cevap vermek veya öfkelenmek yerine sessiz kaldığı için anladı. Bu çok doğal bence. Bana geçti yani o diyalog. Acun Bey'den de aynı şekilde geçti. Yani e, bu yarışmaya ben bugün her ne, neredeysem, buradaysam, bu yarışmada üçüncü kez geliyorsam, bu yarışmaya ilk kez geldiysem en başta siz, sonra da Acun Medya Prodüksiyonu sayesinde ben bir sürü şey yaşadım diyor. Ve dolayısıyla senin için bu kadar değerli olduğunu bildiğim bir adam sana dedi ya beni E, mübalağa yapıyorum. Dövseydiniz ben yine bırakırdım. Bana kötü söz kullansaydınız ben yine bırakırdım. İşte orada belki Acun Bey'in onu ne kadar sevdiğini hissetti. Bana bu kadar değer veren, benim bu kadar değer verdiğim bir adamı ben kırmamalıyım dedi belki. Ki belki değil, büyük ihtimal buna paralel şeyler yaşandı. Dolayısıyla e, Batuhan'a bağlıyorum. Ogeday orada takımı düşünerek yaptığı bir hamle değil bu. Takımı geç, kendine de düşünmüyor zaten. Hani Batuhan'ın o e, Ogeday'a olan <clears throat> küskünlük ya da isyanını sadece haksız buluyorum.
Buyurun.
Haksız demeyeyim de yani yersiz diyelim.
Şimdi e, reklamdan önce dedik ki ben ben de olsam mesela e, Batuhan'ı yazardım dedim. Yani orada empati yaptım. Hatta ben şöyle yapacağım. Biraz daha ileri gidiyorum. İlk dokunulmazlıkta Hakan'ı da yazmam ben. Benim için aynı şekilde Hakan'ın da burada bir hakkı vardır. Ee, mesela Yasin'in yerine koyuyorum, Poyraz'ın yerine koyuyorum kendimi. Ne kadar anlaşamasam da Hakan'ın performansı bu an üstünde. Hakan üç aydır bu adada. E, benim kriterlerime göre ben olsam İhsan Tarkan olarak ben Hakan'ı da yazmazdım. Ben yine Batuhan'ı yazardım. Sonradan gelip performansı hala çok iyi olmadığı için. O yüzden Yaman'ı da o sıraya sokardım. Hakan'ı da belli bir sıraya sokardım ama önce Batuhan'ı yazardım. Ama tabii ki kişisel tercihleri Batuhan'ı yazan da yazmayan da son derece hakkıdır. Ee, niye yazdın veya niye yazmadın diyemem. Hiçbir yarışmacıyı bu konuda da eleştiremem. Nitekim Batuhan da zaten kendisini yazanları eleştirmiyorum diyor. Asla bir şey söylemiyorum diyor ama şunları söylüyor. Isınma sürem olmadan kendimi potada buldum diyor. Ondan sonra kaptan olduğum günde aday oldum diyor. Ogeday'ın olmadığı gün eğer Ogeday gelseydi işte şöyle olacaktı, böyle olacaktı, o oyuna girmeyecektim bir tane sayıyla falan falan bahsettiği ilk oyundan muhtemelen bahsediyor. Ogeday'ın olmadığı ve bir sayıyla kaybettikleri e, Batuhan dörtte bir yapmış. O zaman o bir sayıyı sen alsaydın Batuhan. Yani orada bir başkalarına böyle e, bahane bulacağına e, her koyun kendi bacağından asılır. Sen sanki dörtte dört yapmışsın da o gün biri de bir sayı alsaydı o gün de aday olmayacaktım diyorsun. Halbuki sen al bir sayını o zaman. O bir sayıdan bahsediyorsan çık en final oyununda kazan. E, Ogeday'ın Mogeday'ın da ismini ağzına alma o zaman. Yani konuyu Ogeday'a bağlamasını da anlamıyorum. Ondan sonra Furkan'ın beni yazmasını içerledim diyor. Furbat diyor. Furbat deyince X'te çok gezdiğini anlıyoruz sevgili Batuhan'ın. Ee, yani <laughs> X'te, X'te çok gezdiğini anlıyoruz.
Nerede? X'te. Ha.
Şimdi şöyle. Eleştirmiyorum diyerek aslında bir sürü şey söylüyor. Yani var, kırıldığı şeyler var, aklından geçenler var. Bak kaptan olduğum gün vurguladığı yerler var. Kaptanlık günlük. Biz artık bunu görüyoruz. Yani şimdi bugün yarışmanın en kötüsü kim? Aysu. Aysu da bir gün kaptan oldu mesela. Ama aday olmayacak mı yani? Olacak tabii ki de. Yani Aysu'nun kaptan olduğunu hatırlamıyor musun? Hatırlıyorum, ben hatırlıyorum. Bir ya da birkaç kere oldu hatta. E şimdi Aysu o gün kaptan oldu diye yazılmayacak mı? Yok. yüzde yirmi sekizle yarışıyor. Yazılacak tabii. Dolayısıyla biz şunu öğrendik. İlk başta geçtiğimiz senelerden bir kaptanlık durumu vardı. Bir hafta son beş oyun aldığı puanlar hesaplanıyordu vesaireydi. Meğersem bir günlükmüş. Yani o gün eğer bir eşitlik olursa onu da o gün en çok sayı alan kişi belirlesin diye yapılmış. Yani kaptanlığa bir dokunulmazlık verilmiyor Survivor'da. Dolayısıyla kaptanlık biraz sembolik bu sene.
Bunu vurgulaması, ondan sonra Ogeday'ın oyununa çekmesi, Furbatlardan filan bahsetmesi, sürem olmadan kendimi potalarda buldum demesi aslında bir eleştiridir. Eleştiri değildir değil. Ama o kadar eleştiri yapmak hakkı. Buna da bir şey demiyorum ben. Yani bu eleştirileri de e, söyleyebilir. Eleştirmiyorum demez. Ufak eleştirilerim var diyebilir. Hiç eleştirmiyorum demez. Ufak eleştirilerim var deyip bunları söyleyebilir. Bununla ilgili sıkıntı yok. Ama şununla ilgili bir sıkıntı var. Ee, Poyraz'la ilgili mesela Murat abi bir şeyler söyledi. Poyraz'la konuşmak zordur dedi. Katılmıyorum. Batuhan'la konuşmak zor bence. Çünkü gerçekten konuşturmuyor adamı. Yani bir kural var. Batuhan anlattı. Bak bu anlattıklarımı ben not aldım. Hatta daha fazlası var. Daha fazlasını anlatıyor. Hiç kimse Batuhan lafını bölmüyor. Herkes efendice Batuhan'ı dinliyor. Batuhan bunu daha önceki senelerde de yaptı. Ama ne zaman ki Batuhan'la ilgili bir konuşmaya çarpsın, Batuhan aynı geçen senelerdeki gibi başlıyor bir takım şeylere, müdahalelere, ondan sonra oradan böyle e, agresifçe cevaplara. Yani Acun abi dün mesela konsey dedi ki Batuhan sen ne yapıyorsun? Yarışmacı konuşuyor ama abi yalan söylüyor. Ama bilmem ne. Diyor ki naza çekiyor kendini dedi. Ne var bunda? Hayır diyemez. Sen kimle konuştuğunu biliyor musun? Kim hakkında konuştuğunu? E sen de bir yarışmacısın yani. O da bir yarışmacı. Adı Ahmet, sen de bir yarışmacısın. Adın Mehmet. Yani sen kim olduğunu biliyor musun falan. Benim karşımda kim olduğunu biliyor musun? Ne oluyor kardeşim ya? Herkes herkes hakkında her şeyi söyleyebiliyor zaten. Ne oldu yani? Sen naza çekmiş, bir şey söylemiş. Adam onu o şekilde yorumlamış. Naz demiş. Yani Batuhan kendini bir kutsanmış görüyor ve benle ilgili naz diyemez mesela. Niye? Yani seninle ilgili herkes her şeyi de söyleyebilir bazı şey, bazı noktalarda. Niye naza çekti diyemiyorum yani. Batuhan kendini naza çekti. Ne olur dese yani. Zaten seyirci karar verecek. Sen orada kendini naza çekmişsin de olabilir. Çekmemişsin de olabilir. Her şeyi zaten seyircinin karar vereceği bir noktada sen böyle aşırı yükselerek adamı konuşturmuyorsun. Benim takıldığım nokta o. Yani adam doğru ya da yanlış bir şeyler söyleyecek. Birkaç kere uyardı Acun abi. Ya dedi bir konuşsun ama işte yalan söylüyor. Bak hala bilmem ne. Üç cümle üst üste kuramadı Poyraz. Üç cümle kuramadı. Ne oldu biliyor musun? Belli ki konseyin bir süresi var. Zaten gece Survivor kaçta bitti? Bakın birdi yani. Değil mi?
Bire on kalı.
Geçti.
Bir filandı yani. Survivor bu kadar geç biter mi?
Bire on kalı.
Süre kalmamış belli ki. <laughs> Murat abi de vurguluyor. Belli o saatte uyumuş ya.
bire on kala diye altın çiziyor.
Hayır.
Belli ki süre kalmamış. Ya ben Poyraz'ın ne diyeceğini hala merak ediyorum biliyor musun? Bak Batuhan Poyraz'ı konuşturmadı ya. Hala konuşamadı Poyraz. Farkında mısınız? Evet. Yani hala Poyraz'ın lafı ağzında kaldı. Şimdi Murat abi diyor ki Poyraz'la lafı baş edemezsin. Ya Murat abi Batuhan'la baş edemiyorsun ya. Acun abiyi bastırdı ya. Adam Poyraz'ı konuşturamadı konseyde.
Ben şunu diyorum yani baş edemezsin derken Batuhan on laf eder, Poyraz bir laf eder. O bir lafla Batuhan'ı bitirir ya.
Ama ama <laughs> ama diyemiyor.
Onu, onu demek istiyorum.
O bir lafı da diyemiyor.
Dedi dedi bayağı dedi canım.
Yani biraz Batuhan'ın gerçekten bazı konularda sakinleşmesi. Ya bırak senin hakkında öyle bir şey söylesin ki belki seni yükseltecek adam ya. Yani bak buraları iyi oynamak lazım. Yani şimdi bak bırakacaksın bazen konuşmamak, bazen sessizlik bayağı bir şey anlatır. Mesela e, Survivor'ın birçok konseyinde çok gördüm. Çok konuşuluyor, çok konuşuluyor. Halbuki primi kim kazanıyor? O konuşulan kişi kazanıyor değil mi? Çünkü yalan yanlış veya yönlendirmeli şeyler anlatılıyor e, konuşulan kişi hakkında. Konuşulan kişi pek bir cevap vermiyor. Ama ne oluyor günün sonunda haklı çıkıyor. S M S olsa mesela S M S'ten şampiyon çıkıyor. Dolayısıyla çok konuşmak mesele değil. Bazen de sessiz kalmak mesele. Bir dinleyelim ya, bir ne diyecek? Ben hala bilmiyorum biliyor musun? Hala merak ediyorum. Acaba Poyraz ne anlatacaktı? Çünkü mecburen başka bir konuya döndük. Kimin daha agresif olduğunu dinlemek durumunda kaldık. Çünkü Acun abi onları açıklamak durumundaydı. E, konsey birde bitti.
Bire on kala.
O zaman <laughs> efendim e, kritik soruya geliyoruz.
Buyur kardeşim.
Kim gider?
Aa, yine geldik meşhur soruya.
Ya ya kim gider Murat abicim? Özgür birinci yüzde elli beş, Hakan ikinci yüzde kırk üç, Bozok üçüncü yüzde otuz dört, dördüncü Batuhan yüzde otuz dört, aralarında çok ufak bir e, fark var. Özgür'le Batuhan eşleşti, Hakan'la Bozok eşleşti. Buyursunlar Murat abicim.
İlk oyun Özgür Batuhan değil mi?
Evet.
İkinci oyun Hakan Bozok. Özgür ve Hakan seç.
Özgür Batuhan.
Özgür Batuhan.
Kim kazanır?
Özgür Batuhan da şöyle. Şimdi e, bir tanesi dinç, bir tanesi genç, bir tanesi böyle agresif bir çocuk. Diğeri ise tecrübeli, e, çok süratli değil ama ve lakin atışlarda yani LeBron James yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ikisi iki tane ayrı kutup. Bu iki ayrı kutup arasında kim ön plana çıkabilir? Ben tecrübelinin LeBron James'in ön plana çıkacağını düşünüyorum. Çünkü atışlarda adamla baş etmek çok zor. Bu yüzden de LeBron Özgür.
Özgür kazanır diyorsunuz. Batuhan bir alt potaya düşer diyorsunuz.
Evet.
Hakan Bozok.
Hakan Bozok'ta <clears throat> bir tarafta Hatipoğlu. Canımız ciğerimiz.
Düellocu.
Duellocu. Diğer tarafta ise Bozok. Baktığım zaman Hatipoğlu'nda bir e, duelloda yine başarılı olma isteği olacaktır. Çünkü o hani duelloda yapamazsam ben zaten gidiyorum. Şey var ya onda, o duelloya çok sarılıyor. Ama sanki Bozok bir sürpriz yapacak gibi geliyor bana. Bu sefer içimden öyle geçiyor. Bozok Hatipoğlu'nu yenecek.
Hatipoğlu'nu yenecek ve
Evet, yani Hatipoğlu'nun o stresi, hani o ben bunu başaramazsam gideceğim. Bozok çünkü daha large, yani böyle Bozok çok böyle olaylarda böyle çok sinir, yani böyle kendini kaptıran bir adam değil. Daha böyle sakin, cool takılan bir adam ya. Bozok'un o şeyi daha iyi yöneteceğini, sinir olayını ve adrenalin olayı daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. Ve Bozok kazanır diyorum.
diyorsunuz ve Hakan Batuhan alt potada.
Alt potada Hakan Batuhan, burada da gencin yorulmayacağını ve tecrübeli Hatipoğlu'nun yorulacağını ve yine
Gencin gücü mü?
yine Hatipoğlu'nu göndermeye karar verdim.
<laughs> Veriyorsun veriyorsun ama o bir türlü gitmiyor, farkında mısın?
Evet. İyi ki de ters manyel oluyor. Gerçi duymuyor bizi de.
Ama
Sen her hafta Hakan gider, Hakan gider diyorsun.
evet.
Hakan gitmiyor bir türlü.
Sanki şimdi burada Hatipoğlu'nu gönderirler gibi geliyor. Hatipoğlu'nun hali kalmadı çünkü. Adam artık yani psikolojikman da bir yoruldu sanki. Sanki Hatipoğlu gidecek gibi geliyor bana. Benim şahsi fikrim.
Evet, buyurun efendim.
Geçenlerde kimin röportajı vardı şey, e, Hakan abi parkuru geç adada zor yürüyor. Artık yaş almış falan, Yaman galiba dedi ama Hakan öyle durmuyor düellolarda. Şimdi Özgür Batuhan'a geldiğim zaman Özgür zaten atışlarıyla ünlü bir adam. Ee, tek dezavantajı parkurda yavaş kalıyor olması. E, düellolarda çok kısa bir parkur var. Tamamen atışa dayalı e, bir maç izliyoruz. Atış hakkı da Özgür'de olduğu için Özgür Batuhan'ı Özgür alır diyorum.
Hı hı.
Hakan Bozok'a geldiğim zaman Hakan'ın düello tecrübesi, evet Bozok'un da var ama atış hakkı Hakan'da. Basket seçse gerçi Bozok da avantajlı olabilir ama burada e, o yani aslında Murat abiye katılıyorum ama Bozok'un biraz daha large oluşu, Hakan'ın daha hırslı oluşu, Hakan'a ben Murat abiden ayrıldığım kısım artı, eksi değil artı yazar diye düşünüyorum. Hakan alır diyorum. Batuhan Bozok finali izleriz. Burada milim farkla Bozok atış hakkını seçiyor. Çok az bir puan farkı var ama yüzde yani sadece. Bozok atış seçecek. Şimdi Batuhan'ın kendine güvenmediği atış basket atışıydı. Geçen hafta bunu belirtti. Zaten top çaldılar vesaire. Bozok da bunun farkında. <laughs> Bozok'un da basket atışlarının kötü olmadığını düşünüyorum. Yani burada zor geçer bu düello. Final Batuhan Bozok olur. İki tarafa da bakıyor. Evet, gencin gücü de olabilir Batuhan. <laughs> Murat abi gencin gücü.
Gencin gücü.
Ama Bozok'un basketi mi? Yani Bozok'un basketi gencin gücüne karşı bir <laughs> düello finali izleriz. Ya bilmiyorum, gerçekten cevabım yok. Hadi çok vermem gerekiyorsa Bozok gider diyeyim.
Vereceksin. Bozok gider, evet.
Vereceksin, vereceksin sopayla.
<laughs>
Vereceksin böyle gözlerini kısa kısa. Bozok gider. Ama böyle beşe dört mü artık, beşe üç mü öyle bir şey.
Murat Özarı Hakan Hatipoğlu gider dedi. Hanzade Bozok gider dedi. Bozok Atakan'a attı. Ok diye Murat abinin bir şiiri vardı dün.
Evet.
Evet, buyurun İhsan Bey.
En son erkek oylamasında ben bir şey bilmiştim. Neyi bilmiştim? Demiştim ki şununla şunun maçı hiç önemli değil. Ama şu maçın, bu maçın kaybedeni gider.
E, bunu kaybedeni gider demiş Mustafa Kemal'de.
Aynı yorum yapacağım. Özgür'le Batuhan'ın kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği hiç belli değil. Neden diye soruyorsanız Özgür'le Batuhan atışlarda birbirlerine o kadar çok benziyorlar ki. İkisi de çok iyi halka atıyor. İkisi de çok iyi kum torbası kullanıyor. İkisi de o stick'i çok iyi kullanıyor. İkisinin de kötü olan bence şeyi basket. İkisi de basket seçmeyecektir. Mesela biri Batuhan'ı yenmek istiyorsa, çünkü Batuhan buralarda çok iyi. Biri Batuhan'ı yenmek istiyorsa basket seçmek durumunda.
Ama biri Özgür yenmek istiyorsa basket seçmek durumunda. Dolayısıyla e, ben bu maçın basket olmayan ama çok çetin geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Özgür'ün seçeceği şey Batuhan'a da yarayacaktır.
Basket seçmez mi diyorsun kesin Özgür? Ben bir ihtimal basket seçer diye düşünüyorum.
E, bilem, bilemiyorum yani. Ben Özgür'ün de basketinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. İyi izliyorum. E, ama ikisinin mücadelesi çok denk mücadele ve final niteliğinde mücadele. Dolayısıyla ben bu ikisinin kaybetseler de e, kaybedenin kalacağını düşünüyorum.
Kalacaklarını düşünüyorum.
Dolayısıyla Bozok Hakan maçının kaybedenin gideceğini düşünüyorum. Bozok Hakan'da kim kaybeder diye sorarsanız da Bozok gider.
Soruyoruz.
Bozok Survivor'a veda eder diyorsun.
Evet, Hakan Bozok maçında eğer geçen Yaman gider demiştim ama Mustafa Kemal kaybetti. Mustafa Kemal gitmişti. Burada da ben Bozok diyorum.
Bozok diyorsun. Evet, o zaman bir Hakan çıktı, bir Bozok çıktı, bir Bozok çıktı. Yok pardon.
İki bozok. Sen kim dedin?
Bozok.
İşte yani pardon toplandı.
İki bozok o.
İki Bozok, bir de Hakan çıktı. Ben Özgür Batuhan'da e, Özgür kazanır diyorum. E, atış kalitesiyle. Evet, Batuhan'ın da iyi olduğu noktalar aşikar ama Özgür bu düelloda kaybetmez diyorum. Hakan Bozok'ta yine Banko Hakan diyorum. Mustafa Kemal'i elemiş abi adam yani.
Kolay.
Mustafa Kemal'i bugün kaç tane yarışmacı düelloda eleyebilir? Çok az. Hakan isterse, bak çok önemli. Hani İhsan diyor ya, şu ikilinin kaybedeni, bu ikilinin kaybedeni. Ben de Hakan için en önemli şartım şu. İsterse, isterse kazanır. Ee, o yüzden Hakan Bozok'ta Hakan kesinlikle kazanır diyorum. Batuhan Bozok yani gerçekten çok farklı. Ben de Hanzade gibi düşünüyorum. Basketi seçecek bence çünkü Bozok yüzdesel olarak ön planda, önde yani.
Eğer öyle olursa evet.
Ee, atışta Bozok karar verecek. Basketi seçecek. Yani çok zor bu, çok zor bir düello. Ben biliyorsunuz sürprizleri oynamayı her zaman çok severim. Mustafa Kemal'de bana oynayanlar bugün ev aldılar, araba aldılar. <laughs> Sağ olsunlar bana mesaj atıyorlar. Abi sağ ol, var mı bu hafta bir tahminin daha?
Batuhan diyeceğim.
Evet, bana oynayarak Sercan kardeşim de Ayvalık tostu yemiş yönetmenimiz. O da bir iddiaya girmiş.
Öyle mi? He.
O Ayvalık tostu ama ev kazananlar var Sercan. Yani sen Ayvalık tostuyla konuyu nereye taşımaya çalışıyorsun onu da anlayamadım tam olarak.
Senle finalde ayrılıyoruz o zaman, öyle hissediyorum.
Finalde efendim ben diyorum ki Bozok kazanır.
Batuhan.
Batuhan Karacakaya maalesef Survivor'a veda eder. Yalnız eğer bak bunu da tutturursam, bak bunu tutturursam fenayım yani.
Bayağı şey olur.
Artık oranları evet.
Bu arada bir parantez daha açıyorum. Bozok da isterse, bu akşam onu göreceğiz. Bozok isterse bu dediklerimiz olacak.
Bravo, tebrik ediyorum.
Bozok'un isteyip istemediğine emin değilim hala.
Evet, şimdi zaten normal şartlar altında aslında
Göreceğiz.
Benimki de sürpriz.
ben
Hakan Hatipoğlu da iyi vermez mi?
Hakan Hatipoğlu mu?
Evet.
O da iyi veriyor.
Murat abi her hafta diyor, iyi verir mi?
Doğru söylüyorsun. O iyi verir, iyi veriyor, iyi veriyor.
Ee, yani Hatipoğlu
O da iyi veriyor.
Bence vermez.
Yani siz de şöyle sürpriz bir isim veriyorsunuz. Yani bire altı, bire yedi her türlü alırsınız. Ama geçen hafta Mustafa Kemal'e oynayanlar on lira yatırdılar, yat aldılar.
tabii Mustafa Kemal'e kimse tahmin etmiyordu ya.
Yat aldılar. <laughs> Efendim e, bu arada Hanzade'ye de ben katılıyorum. Şimdi Bozok İsterse bence Batuhan'ı kesin yener. Ama ben oralarda biraz tereddüt yaşadığım için Batuhan Bozok karşılaşmasında bir gel gitlerim var. Yani
İstersen kasıt ne ya?
yani şimdi yani ne kadar istiyor şimdi iki kişi yarışmaya çıkıyor.
Survivor ona yetmediği için.
Hangisi Survivor'da kalmayı daha çok istiyor aslında? Bütün mevzu bu. Şimdi bazı yılmış yarışmacılar oluyor. O anki döneminde iyi hissetmeyen artık ya bıraksam mı, salsam mı, evdekiler mi bekliyor, çoluk çocuk mu beni özler?
Oralarda geziyorsa Batuhan alır.
Bu sorular hep geliyor. Bazı yarışmacının aklına hiç gelmiyor. Çıkıp tak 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 kazanmak istiyor.
Bozok'ta öyle bir hava yok abi. Bozok yüz yaşına kadar durur orada.
yüz yaşında durabilir.
Yani öyle bir hani gitmek istiyorum bir havası yok Bozok.
O zaman bir Hakan Hatipoğlu, iki Bozok, bir de Batuhan Karacakaya çıktı.
İki Bozok.
Masa güzel dağıldı diyoruz efendim. İsterseniz hemen oyuna dönelim. Oyunla, oyunda bazı tartışmalarımız var. Şöyle yapalım Sercan'cığım. Heh, oyunun, bugünkü oyunun değil mi? Dünkü oyunun bu görüntüleri. Tamam, aramızda dönüyor. Murat abi hızlıca oyunla ilgili, hızlı ama ondan sonra tartışmalarımız var çünkü çok uzatmayalım bu kısmı.
He. Hızlı e, Survivor'ın kralının gecesi.
Hı hı.
Yine Ogeday, Ogeday, Ogeday beşte beş yapan bir kral. Kral tekrar geri döndüğünü tüm dünyaya yine bağırarak söyledi. Ben kralım dedi. Beşte beşle döndü. Spekülasyonları bırakın. Ben buranın yıldızıyım ve şampiyonluğa doğru adım adım, adım adım gidiyorum dedi. Beşte beş yaptı. Benim için oyunun en önemli detayı budur.
Budur diyorsunuz.
Bu kadar söyleyeyim.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Tabii ki beşte beş mükemmel bir skor. Ogeday'ı tebrik ediyorum. Dünkü oyun parkur her ne kadar uzun ve zor olsa da atışı o kadar zordu ki parkur hızını gölgede bırakan oyunlardandı. Dolayısıyla da mesela ondan bir gün önce mavi takımın avantajı vardı demiştim. Çünkü parkur hızı çok önemliydi demiştim. Burada eşlilere kadar özellikle parkur hızının neredeyse önemi yoktu. Yani tabii ki var her zaman ama atış çok zordu. Dolayısıyla e, farklı atış teknikleri geliştirilene kadar, insanların eline oturana kadar çok şey değişti diyebiliriz. Bireysellerde önde giren bir kırmızı takım olmasına rağmen çiftlilerde alan bir mavi takım izledik. E, ve on bir on birden dönen bir oyun. Böyle uzun atışlarda gerçekten kırmızı ve mavi takımın yüzde yüz bir denklik içerisinde olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha bu kanıtlandı. E, oyunla ilgili genel olarak zaten kim kaç sayı aldı biliyoruz ama şöyle bir parantez açacağım. Poyraz ve Hilmi Cem'le alakalı. Ben, e, daha doğrusu Poyraz'ın asıl parantezi. Turabi gittikten sonra Poyraz'ın e, performansı bir düşme yaşandı. Yani aslında çok daha iyi başlamıştı. Bir ara daha düşüklerde gezdi ve şu an bir yükselişte olduğunu ve eskiye nazaran e, daha iyi sayılar getirdiğini, Ogeday'ın yokluğunda da takımı sırtladığını görebiliyoruz. Bunu Poyraz'ın rakip e, istemesine, rakip arzusuna bağlıyorum. Bakın Hilmi Cem Poyraz'a mükemmel bir rakip geldi. Derbiler kafa kafaya geçiyor diyebiliriz. Yani dün akşam mesela Hilmi Cem'e yenilmişti. Dünden önceki akşam.
Hilmi Cem'e yenilmişti. Dün Hilmi Cem'i yendi. Yani Poyraz'ın güçlü rakipten ve derbiden, yani tırnak içinde onların gözünde beslendiğini düşünüyorum. Turabi gittikten sonra oluşan o boşluk bence Poyraz, yani gaza gelmesi ve hırslanması gerekiyor. Poyraz'ın bir zafer kazanması için sonunda paket diye sevineceği bir rakibiyle oynaması gerekiyor. Dün Atakan'ı da aynı şekilde yendi. Atakan da buna dahil ederim. Hilmi Cem'i, e, pardon Atakan'a yenildi ama Hilmi Cem'i yendi. Demek istediğim şu ki mavi takım yarışmacısını iyi kırmızı takım e, rakipleri tekrar küllerinden doğduruyor gibi hissediyorum. Doğdurdu yani çoktan.
Buyurun İhsan Bey.
Evet, şimdi dün akşam Ogeday ve Furkan'ın fırtınası vardı aslında. Ee, kadınlarda tabii ki az sahneye çıktıkları için Seda ve Damla yine iyiydiler. Yani Seda üçte iki, Damla ikide iki. Ee, gayet başarılı. Ee, ben haftanın geneline baktım. Yani bu hafta mavi takım ne yapmış? Özellikle de erkeklerine bakmak istedim. Çünkü Batuhan adaylığı, Hakan adaylığı bunlar söz konusu olunca şey, e, bir de Ogeday'ın yokluğu. Yani Ogeday'ın yokluğunu aslında takım e, belli kişiler çok iyi geçirmiş. Örnek Furkan, örnek Ogeday, örnek Yasin. Mesela e, pardon Poyraz.
O kadar değil, Poyraz diyecek.
Hep karıştırıyorum onların isimleri bazen. Çünkü çok böyle benzetiyorum da. E, Yasin on dörtte on bir mesela bu hafta.
Yasin de.
Normalde bizim Yasin inanılmaz bir düşüşünü görmüştük ama bu hafta çok iyi toparlamış. Furkan yedide altı. E, ondan sonra e, dün akşam da mesela yine finale Furkan'ı çıkardılar. Çok doğruydu bence de. E, Yaman mesela sekizde üç ile geçirmiş bu haftayı.
Hı hı.
Ben kötü demem. Yani Yaman için kötü demem. Sonuçta neredeyse yüzde otuz yedi buçuk, yüzde kırk kendi böyle şeyinde, yüzdesinde yarışıyor diyebilirim. Yani yüzde kırk üç ile yarışıyor zaten Yaman genelde de. Ee, ama Hakan mesela bu haftayı çok kötü geçirmiş. Daha Hakan'ın şu ana kadar aldığı sayı yok. Ve Hakan bu hafta e, düelloda e,
Hep kırmızı.
Kaç oyuna çıkmış Hakan?
Hakan yedi oyuna çıkmış.
Altı, yedi.
Yani
Az oyuna çıkıyor zaten. Hakan yani son üç haftadır falan e, bakalım oyunculara.
ama Furkan da yedi oyuna çıkmış. Mesela Yaman da sekiz oyuna çıkmış. Özgür de dokuz oyuna çıkmış. Yani aslında sayılar oralarda. Böyle yani mesela sen Ogeday, Poyraz gibi bakıyor olabilirsin belki ama onlar şimdi çok fazla çıkıyorlar ya. Bu arkadaş da bir kere iki kere çıkıyor. Genelde öyle çıkan bir tayfa var. Örnek işte Yaman. Örnek Hakan.
Ama ben son üç haftayı baz alırsak üç haftanın yani Hakan'ın en aşağılarda olacağını düşünüyorum şahsen.
Öbür tarafta Özgür. Ya olabilir. Mesela işte Yasin bu hafta on dört oyuna çıkmış ama Furkan yedi oyuna çıkmış. Hakan yedi oyuna çıkmış. Ya bir gün, bir gün oynayamıyor, bir şey oluyor.
Geçen hafta da mesela Hakan'ı yine Hakan'ı yine beşte görürüz. Mesela Furkan bu sefer on dört olmuştur. Ondan önceki hafta Hakan'ı yine beşte görürüz bence. beşte yedide görürüz yani.
Bakmak lazım, onu takip etmek lazım. Ee, dolayısıyla ben dün akşamki geri dönüşler inanılmaz. Yani sonuçta oyunu on bir dokuzdan almak çok kolay değil. on bir dokuz durum. Bir oyun alacaklar. Ve mesela düşünsene o zamana kadar en iyilerinden birini çıkarıyor. Özgür Nefise çıkıyor. Özgür Nefise günün en iyi isimleri. Özgür Nefise kaybediyor. Sonra e, Atakan Hilmi Cem ikilisi çıkıyor. İyi bir ikili değil mi? Onlar kaybediyor. Sonra da dörtlü de kaybediyorlar. Yani orayı mavi takım çok iyi oynadı. Genelde de bu kısımları daha iyi oynuyor mavi takım. Yani iş oraya gelince sanki mavi takım bir tık önde.
Peki size bir soru. En son finalde durum on bir on bir iken acaba Sercan yerine Özgür çıkmalı mıydı?
Bence çıkmalıydı.
Bence de çıkmalıydı.
Tabii ki canım.
Peki sizce burada Sercan'ın girişi şöyle oldu. Herhalde herkes hemfikirse ben e, gibi böyle bir kapatıldı. Yani Özgür'ün bir cevabını duyamadık. E, acaba bu konseyin gelişi miydi herkesin o sessiz kalışı gibi? Hani şimdi Özgür çıkıp da böyle bir final sayısını takımına getiren kahraman olmasın diye mi? Yani çünkü biraz bile bile hadi.
Olursa zaten konseye gitmiyorlar.
Ee, evet doğru, güzel. Yani bir sonrası için ne bileyim. Yani bir çok sus saçma oldu.
Ya ben bu açıkçası son oyunla ilgili bir fikrimi söyleyeyim. Şimdi bu son bayrak yarışlarında dört kişi çıkıyor ya. Aslında bu oyun bence karambol bir oyun yani. Yani bu oyunda bu oyunda böyle inanılmaz tak, taktik, teknik çok fazla işlemiyor.
Hiç yönetemediler bir de. Hiç organize olamadılar.
Karambol yani hani bizim Allah ne verdiyse dediğimiz bir sistem var ya, o sistem işte bu son bayrak yarışlarında e, işleyen bir sistem.
Bu arada kırmızılarda gerçekten Allah ne verdiyse. Nagihan'ın çok güzel bir yorumu var. Hani atmadılar. Yani böyle herkes sırayla geçiyor. Şeye o kadar kafaları gitti ve yapamadılar ki o koordinasyona. Oraya sırası gelen böyle kolunu sallıyor. Yani hiç nereye bakıyor ne... Yani çok korkunçtu kırmızı takımın duruşu.
Çok gelişler gidişler, çok yani gelen giden sınırı geçti geçmedi, attın attın çıktın çıkamadım.
Evet. Hiç farkında değillerdi atan, aynen.
O kadar çok farklı done var ki neyi takip edecekler falan biraz karambol oluyor.